Her gün evlerinizdeki çöp kovalarına onlarca şey atıyorsunuz. Oysa atılan her atık çöp değildir. İsrafın önlenmesi ve doğal kaynakların daha verimli kullanılması için öncelikle yapılması gereken atığı evin içerisinde azaltmaktır. Atık oluşumunun kaçınılmaz olması durumundaysa atıkları kaynağında, yani evlerinizde ayrıştırarak geri dönüşüme kazandırabilir ya da çevreye zarar vermeden bertarafa gitmesine yardımcı olabilirsiniz. Peki hangi atıkları ayrı toplamalıyız? Evinizden çıkan kağıt, plastik, metal, cam ambalaj atıkları, bitkisel atık yağlar, elektronik atıklar, floresan atıklar, atık piller, atık ilaçlar, atık giysi, tekstil ürünleri gibi kullanım ömrü dolan atıkları organik atıklardan ayrı ve temiz bir şekilde toplayabilirsiniz. Zeytinburnu Belediyesi tarafından ilçemiz içerisinde çöp konteynerleri yanına yerleştirilen geri kazanım kumbaralarına kağıt, plastik, metal, cam ambalaj atıklarınızı, her mahalleye kurulan atık getirme merkezlerine ise bitkisel atık yağ, elektronik atık, floresan atık, atık pil ve atık ilaçlarınızı bırakabilirsiniz. Atık giysi, tekstil ürünleriniz için de atık giysi, tekstil kumbaralarını kullanabilirsiniz. Ayrıca dört yüz kırk dört bin dokuz yüz seksen dört numaralı çözüm merkezimizi arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Unutmayın, önce ayrıştırıp sonra geri dönüştürerek binlerce ağacın kesilmesini önlerken yüzde doksan beş oranında enerji tasarrufu sağlayarak ülke ekonomisine de katkıda bulunabilirsiniz. İstanbul genelinde sıfır atık belgesine sahip ilk belediye olan Zeytinburnu Belediyesi, siz değerli hemşehrilerimize hizmet etmeye devam ediyor. Atığını sıfırla, doğayı koru.